Bir diğer maddemize geçiyorum. Aynı zamanda yine temizlikten devam edelim istiyorum. Çünkü bende biraz temizlik takıntısı var. Her ne kadar dağınık bir insan olsam da temiz olmayı çok seviyorum. Ben her şeyi kokluyorum arkadaşlar. Ama her şeyi. Nasıl her şeyi kokluyorsun? Örnek veriyorum, bir bardak aldım. O bardağı incelerim. Önce bak, o bardakta su içmeden önce o bardağı bir incelemem gerekiyor. O bardağı koklamam lazım. Neden bilmiyorum ama bende böyle bir hani sanki bir şey olmuş ve bende bu bir travma, bir güdüsel bir şey olarak kalmış gibi hissediyorum. Bunun temel sebebinin e, kaç sene önce gittiğimizi bilmiyorum, bir tatilden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Biz tatillerde hep ev kiralarız ve ev kiraladığımız zaman bir evde galiba böyle böcekli böcekli bir muhabbet vardı. Sudan böcek falan çıkıyordu. O zamanlardan kalan bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Geldiğimden beri hiç sünger kullanmadığım ilk sünger kullanışım olacak. Hemen bunu dağıtırken bir diğer maddeye geçiyorum. Arkadaşlar bende şöyle bir özellik var. Ben bunu nasıl aşacağımı çok fazla bilmiyorum ama örnek veriyorum, bir yemek yedim. Yemek demeyelim bunu, üzüm yedim mesela. Üzüm bir meyve. Geçen gün yaşadık aynısını. Üzüm yedim ve ben o üzümü sevmedim. Ben aylarca hatta yıllarca üzüm yemeyebilirim. Sırf ondan tiksindiğim için. Bir şekilde onu kafama koyuyorum ve diyorum ki bütün üzümler böyledir. <laughs> Şey ama aslında konu üzüm değil. Yani genel olarak bende böyle bir şey var. Kötü bir deneyim yaşadığım zaman herhangi bir şey olabilir. Bir yiyecek olabilir, bir mekan olabilir. Bir daha onu yapmıyorum. Bir daha onu yemiyorum. Bir daha oraya uğramıyorum falan. Kafamda onu tamamen yok ediyorum, siliyorum. Bu bence baya kötü bir özellik ve yakınlarım bu konuyla alakalı olarak çok şikayetçi, haklı olarak.